Başla. Korkun edin bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağları verleri. Biz dağları verleri. Yuva yaptık köklere. Yuva yaptık köklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz Engel tanımaz aşırız. Yüce Engin dağları. Yüce Seni seni pancamla ezirim. Seni seni pancamla ezirim. Her yerde bomba var. Her yerde bomba var. Meriçler. Meriçler. Oğlada. Oğlada. Karada. Karada. Çatakta. Çatakta. Vatandaşlar. Vatandaşlar. Almanlar. Almanlar. İsrailer. İsrailer. Hatay'da Hatay'da Alışişçiler. Alışişçiler. Uzursa. Uzursa. Hasta. Hasta. Erzurumlu. Erzurumlu. Gümüşhane'de. Gümüşhane'de. Siyasta. Siyasta. Var